Merhaba arkadaşlar. Bugünkü kitabımızın adı Lokumun Balonu. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları. Lokum'a bir yaz günü ışıltılı bir yıldız balon hediye geldi. "Bu balon çok özel," dedi annesi. "Ayın sana hediyesi." Lokum'un sevimli parlak balonu havada süzüldü. Lokum o gün balonunu ipinden tutup gittiği her yere birlikte götürdü. Çok geçmeden güneş kayboldu. Rüzgar esmeye başladı. Rüzgar Lokum'un balonunu çekiştirdi. Arkadaşı Lokum'a seslendi. "Sıkı tut Lokum, bırakırsan uçar." Rüzgar estikçe esti. Fırtına bulutları toplandı. Ne yazık ki Lokum balonunu daha fazla tutamadı. Rüzgar fü diye esti. Balonu yine çekiştirdi ve yıldız balon birdenbire uçup gitti. Balon yukarı, daha da yukarı süzüldü. En uzun ağacın tepesine doğru. O da ne? Balonun pembe ipi ağaca takıldı. Ne olacak şimdi? "Gak!" dedi karga. Tüyleri ne de parlaktı. Birdenbire balonun ipini gagasıyla kavradı. Uçtu gitti doğruca fırtınalı göğe. Götürdü yıldızlı balonu yükseklere. Birdenbire şimşek çaktı. Gök gürledi. Karganın tüyleri kabardı. Kocaman kanatları hareketlendi. Karga "Gak, gak" diye bağırdı ve yıldız balonu bırakıverdi. Lokum, "Yıldız balonum gitti," diye ağladı. "Onu göremeyeceğim bir daha." "Ağlama canım," dedi annesi ve Lokum'a sıkıca sarıldı. Güneşin yumuşak ışıkları yerini geceye bıraktı. Lokum'un annesi, "Ay çok yalnız," dedi. "Yıldız balonun evine dönmesini bekliyor." "Yukarı bak," dedi annesi. "İyice yükseklere bak. Gördün mü? Yıldız balonun gökyüzünde parlıyor." "İyi geceler," dedi Lokum. "Yakında görüşmek üzere." Ve sevgili yıldız balonu için bir öpücük gönderdi göklere. İyi geceler. Tatlı rüyalar Lokum. Kitabımız burada bitti. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.